Kadın almayı bilmediğinde ne olur biliyor musunuz? Ya terk edilir, ya aldatılır ya da hayatındaki partner bütün sorumluluğu kadına teslim ederek kadının ona ebeveynlik yapmasını, hayatın yükünü taşıması, onun için cefa çekmesini, fedakarlık yapmasını, ona annelik yapmasını sağlamış olur. Bu şekilde kadının yükü iki katına çıkar. Kadınların kahraman olmasına gerek yok. Arkadaşlar bizim öyle bir DNA'mız, öyle bir kodumuz yok. Kadın kahramanlar tarihte de çok az. O yüzden hiç bu kahramanlığa soyunmayınız lütfen. Çok rica <laughs> ediyorum hem cinslerimden. Erkekler kahramandır, kraldır. Biz onlara sorumluluklarını verelim ve onlardan almayı bilelim ki onların potansiyelini de açığa çıkarmak için teşvik etmiş olalım. Onlar için gerekli enerjiyi, motivasyonu oluşturmuş olalım. Lütfen kadın olarak almayı bilin, öğrenin. Burası çok daha kolay, keyifli, hem sizin ruhsal fiziksel sağlığınız için hem de partnerinizin hem ilişkinizin sağlığı için oldukça gerekli. Şiddetle tavsiyemdir. <laughs> Sevgiyle tavsiyemdir. Lütfen bu videoyu beğenip paylaşıp kanalıma abone olup bütüne katkı olmak için ihtiyacı olan herkesle, tüm hemcinslerimle buluşabilmek dileğiyle diyorum. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın.